Evet, bugün sizlere arzum prokit 444 yaklaşık 30 yıllık bir makinamız. Daha önce 25 yıllık Arzum Prokit diye bir video çekmiştim. Salça yaparken domates şey yapmıştı. Şimdi eşim makine iyice körleşti dedi. Ben de onun üzerine şu biley aletiyle bileyledim. Makinenin sesi yani nasıl diyeyim %90 azaldı ve verimi çok güzel arttı. Nasıl yapılacağını burada size uygulamalı olarak göstermeye çalışacağım ama bir elimde telefon, bir elimde şey, bakalım ne kadar düzgün çekebileceğim. Kusurumuz olursa hoş görün. Şu şekil, bakın. Şu şekil, fazla da bastırmıyorsunuz. Şöyle şöyle çekiyorsunuz. Bakayım. Evet. Şu şekil. Yani şöyle göstereyim de ben bastırmadan. Şöyle bıçağın şeyine, yatımına göre çekiyorsunuz. Ondan sonra öbür tarafını yine aynı şekilde keskin tarafını şu şekil. Şöyle alıyorsunuz. Şöyle yatımına doğru. Ben daha sonra da şuna bu da bile şey ama bu pek iyi bir şey değil. İyi şey yapmıyor. Telefonu bunun sadece şurasını kullanacağım. Sulandırıp şöyle şöyle şeyini alacağım. Yani kalan çapağı olursa bu biley taşı yani. Şimdi telefonu şuraya koyayım. Peçetenin altına çıkan demir talaşını göstermek için size şimdilik telefonu şöyle bırakacağım. Evet. Sesini duyuyorsunuzdur. Bir dakika dursam olmuyor yani. Evet, şimdi durdu. Öbür tarafını da yapıyoruz. Burası yine bayağı şey yapmış. Makinenin ağzındaki çapağın sesini sanırım anlamışsınızdır bıçağının. Zamanla şey yapıyor. Evet. Bakın peçetedeki demir talaşlarını görebiliyorsunuz. İlk yaptığımda bundan çok daha fazla çıkmıştı. Şimdi bunu ısıtıyoruz. Şu şekil sürüp İşimizi bitiriyoruz. Her iki tarafı da bu şekilde yapıp bıçağımızı daha sonra tabi temizledikten sonra güzelce kalan çapağını falan aldıktan sonra, pek iyi çekemiyorum. Bir yerimde telefon, bir yerimde şey olduğu için. Evet. Ondan sonra da yerleştiriyoruz. Bu kadar. Evet, bu makine işte dediğim gibi 3 sene önce bir çektim falan. O zaman 25 yıllık diye çekmiştim. Arzum prokit 444. Güzel bir makine. Bizim işimizi görüyor. Halen de görmeye devam ediyor. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yorum ve önerilerinizi bekliyorum. Kanalımıza da abone olursanız seviniriz.